Birbirimizin olduk.
Söylemiştim sana. O gözler, o dudaklar benim. Sen benimsin. Ben de senin. Ne oldu gene nefes nefesesin ya?
Yani o kadar mutluyum ki korkuyorum.
Hı? Neden korkuyorsun?
Mutluluğumuzun bozulmasından.
Merak etme. Kimse bizim mutluluğumuzu bozamaz. Buna izin vermem. Kimsenin hiçbir şeyin sana zarar vermesine izin vermeyeceğim. Herkesten, her şeyden koruyacağım seni. Söz veriyorum. Urfalı sözü.